Preview.
Merhaba çocuklar, bir derse hoş geldiniz. Bu dersimizde paralarımız konusuyla ilgili problemler çözeceğiz. Çocuklar, günlük hayatımızda parayı çok kullanıyoruz. İsteklerimizi, ihtiyaçlarımızı. O yüzden bu konuyla ilgili bilgilerinizi artırmanız gerekiyor. Şimdi problem çözelim bununla ilgili. Bakalım problemimiz bu şekilde başlıyor. Diyor ki bize Onur'un 2 tane 25 kuruşu, 3 tane 50 kuruşu vardır. Ablası Ceren'in ise 2 tane 50 kuruş ve 4 tane 25 kuruş parası vardır. Buna göre aşağıdakilerden hangisi söylenemez diyor. Çocuklar, sorunun sonu çok önemli. Söylenebilir, söylenemez. Burada çok şaşırma oluyor. Ona çok dikkat etmelisiniz. Evet, A seçeneğinde bize demiş ki Ceren'in daha fazla parası vardır. B seçeneğinde demiş ki iki kardeşin paraları eşittir. C'de ne demiş? Onur'un parasının yarısı 1 TL'dir. Çocuklar, biz şu anda hiçbir şey söyleyemeyiz. Önce bu çocukların ne kadar parası var onu bulmamız gerekiyor. Burada kaç çocuk var? 2 tane. Biri Onur, diğeri de ablası Ceren. Evet, şimdi ne demiş bize? 2 tane Onur'un 2 tane 25 kuruşu. Evet, Onur'un parası 2 tane 25 kuruş ve 3 tane 50 kuruşu varmış. 3 tane de 50 kuruş. Evet, 3 tane 50 kuruş da şöyle koyalım. Pekala. Şimdi 3 tane 50 kuruş, 2 tane 25 kuruş. Çocuklar, 2 tane 25 kuruş. 25, 25 daha nedir? Toplarsam 5, 5 daha 10, 10'un 0'ı elde var. 1, 2, 2 daha 4, 1 daha 5. Aslında siz zaten bunu biliyorsunuz. 50 kuruş yaptı. 2 tane 25 kuruş 50 kuruş yaptığına göre biz ne yapabiliriz? Bunu da 50 sayalım o zaman. Evet, 50, 50, 50, 50, 4 tane 50 var. Yani 4 tane 50 de bize 200 kuruş yapar. 50, 100, 150, 200. Şimdi bizim bildiğimiz şu vardı. 100 kuruş, 100 kuruş neydi? 1 TL. Doğru mu? 200 kuruş da şöyle noktasında koyalım kuruşun. 200 kuruş da nedir? 2 TL'dir. Çocuklar, o zaman biz Onur'un parasının yerine ne yapabiliriz? Artık kuruştan kurtulduk. 2 tane TL yazabiliriz değil mi? Onur'un parası 2 TL. Şimdi sıra geldi Ceren'e. O zaman bu Onur'un parası ne kadarmış? 2 TL. Şimdi Ceren'e bakalım. Ceren'de de bize diyor ki ablası Ceren'in ise 2 tane 50 kuruş. 2 tane 50 kuruş.
Evet. 4 tane de 25 kuruş parası varmış. 2 tane 50 kuruş ne yapar? 50, 50, 50, 50 daha 100. Yani buna 50, 50 daha nedir? 100 kuruş. 100 kuruş neydi zaten? 100 kuruş 1 TL'ydi çocuklar. Bir de 4 tane de 25 kuruşu varmış. 4 tane 25 kuruş da yine nedir? 25, 25, 50, 75, 100. Yani 100 kuruş. O da nedir? 1 TL. O zaman Ceren'in paralarını da şöyle yapabilir miyiz? 2 tane Ceren'in parasını da yine aynı şekilde 2, 4 tane 25 kuruş 1 lira, 2 tane 50 kuruş 1 lira. Aslına bakarsanız ikisinin de 2 lirası var. Ceren'in de 2 lirası var, Onur'un da 2 lirası var. Bu ne demek? O zaman artık seçeneklere dönebiliriz. Ceren'in daha fazla parası vardır diyor. Bunu söyleyemeyiz. İki kardeşin paraları eşittir. Bu doğru. Onur'un parasının yarısı 1 TL'dir. Zaten Onur'un ve Ceren'in ikişer lirası vardı. Yarısı nedir onun? 1 lira. Yani 2 TL'nin yarısı nedir? 1 liradır. O zaman biz hangisini söyleyemeyiz? Ceren'in parası daha fazladır seçeneğini ne yaparız burada? Söyleyemeyiz. Değil mi çocuklar? Cevap bu olacak. Evet, bu şekilde. Bir diğer problemimiz farklı bir problem. Bir bakalım. Diyor ki problemde bize Alper bayramda anneannesi, dayısı, babası ve annesinden 15'er TL harçlık aldı. Parasının yarısını harcadı. Kalan parasıyla tanesi 3 TL olan kalemlerden bir deste aldı. Alper'in geriye kaç TL parası kaldı? Soruya bir bakalım. Alper kimlerden almış? Önce ne kadar parası var onu bulalım. Kimlerden almış, kaç para almış? Daha sonra da harcadığı parayı, geriye kalan parayı bulabiliriz. Şimdi önce anneannesini hepsinden eşit aldığı için anneannesi, anne 15 TL vermiş. Dayı 15, anne 15 TL, Evet. Bir de kim vermişti? Babası. Baba ne kadar verdi? O da 15 TL. Aslında 4 kişi vermiş. 4 kere 15. 15 ile ne yaparız? 4'ü çarpabiliriz. İsterseniz 4 tane 15'i üst üste koyup toplayabilirsiniz de ama çarpma biliyorsunuz toplamanın kısa yolu. 4 kere 5 20. 20'nin sıfırı elde var 2. 4 kere 1 4, 2 daha 6. Yani Alper'in 60 TL parası vardır. Peki şimdi Alper ne yapmış? Paranın yarısını harcamış. 60'ın yarısı nedir? 60'ı 2'ye bölerim. Yarısını bulurum. 60'ın yarısı 6'da 2, 3 kere 3 kere 2, 6. Çıkaralım. 6'dan 6 çıktı 0. Çocuklar burada bölmede sonda kalan 0'ı alıp şöyle şuraya ekliyoruz. Yani parasının yarısı nedir Alper'in? 30. 30 TL ne yaptı? Harcadı. Peki 60'ın 30'u giderse yine diğer yarısı da nedir? 30 TL'dir değil mi? Diyor ki bize kalan parasıyla, yani parasının diğer yarısıyla 3 TL olan, tanesi 3 TL olan kalemlerden bir deste aldı. Alper'in geriye kaç TL parası kaldı? Şimdi hemen şunu hatırlayalım. Bir deste kaç taneydi bir deste? Hatırlayın, düzine derken 12, deste 10'du. Bir deste 10, bir deste 10. Bir kalem ne kadar? Bir kalemin fiyatı 3 TL. Acaba bunlardan 10 tane, yani bir deste alırsa kaç parası kalır? Zaten geriye 30 TL parası kalmıştı. Bir deste 10, bir kalem 3 lira. 3 kere 10 nedir? 3 kere 10, hemen 3'ü yazıyorduk. Sonuna 0'ı ekledik. 30 TL. Parası kalır mı? Zaten elinde 30 lirası vardı. Bir deste kalem alırsa o 30 lirayı da ne yapar? Harcar. Yani parası kalmaz. Sıfırdır. 30 liradan 30'unu da kalemlere verirse ne olur? Sıfır. Bu kadar çocuklar. Teşekkür ederim. İyi günler dilerim.